Günaydın. Biz kalktık. Bugün Aras'cığım çok huysuz, huzursuz bir gün geçirdi. Sabaha karşı kalktı. Saat 5-5.30 civarında geldi yanıma. Yanımda uyumak. Aras'cığım yanımda uyumak istedi. Ben öyle olunca bayağı bir sıkıntılı oldu. Yani yatağına götüremedim çünkü sürekli uyandı durdu, kalktı, gezindi gezindi. Yere yattı, yatağa yattı falan. Üstünü örttürmek istemedi yine. Gece deliksiz uyuduk çok şükür ama işte sabah böyle bir sıkıntı yaşadık. 7.30'da da erkenden kalktı. 7.30 muydu, 6.30 muydu kalktığımızda? Bilmiyorum artık <laughs> kaçtı. O kadar zaman şeyini yitirdim ki şu an. Şimdi kahvaltı yapıyor. Aras'cığım içer misin? Şöyle limonata koydum. Bir de kaşarlı tost var yanında da. Kaşarlı tost yiyor. Ben şu an daha bir şey yiyecek durumda değilim. Çünkü uykum var yani. Hiç benim günaydın modunda değilim şu an. Hani Aras kahvaltısını yapsın, ondan sonra onu uyutmayı deneyeceğim. Saat 9, 9.30, 10, 10 gibi falan işte. Uyursa ben de o arada uyurum. Uyanınca da kahvaltımı yaparım inşallah. Bugünlük böyle yani, kalktık ama Aras'cığım uyumadı. Sabah köründe kalkmasının sebebini biliyorum ben zaten yani de. Dün 8.30'da uyudu. Yani kalktığımızda ya saat 6.30'tu ya 7.30'tu bilmiyorum. Sanki 6.30 gibi hatırlıyorum. 5.30'da yanıma geldi. Bir saat öyle yattık. Sonra geri kalktı diye hatırlıyorum ama yine de bilemiyorum tabii ki. Evet. Şimdi Aras'cığım kahvaltısını yapsın. Ben de o arada birazcık dinleneyim. Aras'ı uyutmaya çalışıyorum ama çok başarılı olduğum söylenemez. Gündüz uykusunu kestiği için asla uyumak istemiyor. Enerji seni. Seni ben yerim. Yerim. Hem sallanmak istiyorsun hem uyumak istemiyorsun değil mi? Neden? Babam böyle bana sudoku almış. Aras'a da öğretirim ileride diye. Aras'cığım şimdi onu istedi. Ben de oynasın diye verdim. Yerleştir buraya. Koy buraya hadi. Buraya koy.
Koy kutuya onu. Evet, Aras'cığım uyudu. Ben de hemen yatacağım. Birazcık kestireceğim. Saat 10'u 45 geçiyor. En azından 1-2 saat şöyle uyursa çok iyi olur. Ben de dinlenmiş olurum. Ben bir yatayım. Tekrardan uyanınca görüşürüz. Saat 1 oldu. Ben saat 12.30'da uyandım. Hemen duşa girdim, çıktım. Şimdi bir kahvaltı yapacağım. Ekmeğim vardı. Ev ekmeği derler bizde. Nasıl diyorlar bilmiyorum sizde. Somun ekmeği diyeyim. Onu güzelce kızartacağım. Üzerine de tereyağı. Güzel bir yüksek kalorili bir kahvaltı yapacağım. Aras'cığım hala uyuyor çok şükür. Yani her gün böyle uyansın, canımı yesin. Zaten ben sabah erken kalkmayı seven biriyim. Hani sabah 7'de kalksın, akşam 8'de yatsın yani. En azından akşam bana kalır. Akşam dinlenmiş olurum. Ama ben dur. Nerede tahta da yok. <laughs> Yani inşallah. Uyusun uyumasın önemli değil. Ne yapalım? Yani her türlü ben zaten uykusuzluğa artık alıştım. Çok problem olmuyor benim için. Sadece dün bir tık fazla yoruldum galiba. O yüzden birazcık zor geçti. Şimdi iyiyim. Hemen kahvaltımı yapıp geliyorum. Evet, ben tam kahvaltımı hazırlarken Aras'cığım uyandı. Sabırsızlanıyor, şimdi ekmek yiyecekmiş. Ben veririm annem sana, dur. <laughs> Çok acıkmış ve çok sakin. Çok şükür. Şimdi güneş de var. Birazdan biz bir çıkarız oğlum şunları şöyle. Dışarıları gezeriz değil mi oğlum? Afiyet olsun Aras'cığım. Kızarttım ama fazla kızarttım diyordum. İyi ki de fazla kızartmışım. Aras'cığım da çünkü yiyecek. Sallama çay yaptım yanına da. Bize afiyet olsun. Aras'cığım muz yemek istedi. Ben de ona soydum. Tamamını mı soyalım? Ham yap bakayım bir. Afiyet olsun annem. Hadi sen ye onu. Ben de mutfağa geldim. Acaba ne yapmak için? Hemen anlamışsınızdır. Sütlaç yapacağım bugün. Eşim 2 gündür istiyordu. Dün yapamamıştım vakit bulup da. Bugün dedim hemen yapayım. Onu soğumaya alınca da dışarı çıkabilirim rahatça diye düşündüm. Şimdi bu sütlaç tarifini paylaşmadan önce araya bir şey koymak istedim. Bu videoyu ertesi günden çekiyorum. Sütlaç birazcık fırına girince katı oldu. Ben de tarifinin sütlaç tarifi olduğunu unuttum. Fırın sütlaç tarifiyle ikisinin tarifi farklıydı. O yüzden bugün size fırın sütlaç tarifini paylaşıyorum. Ama şu an izleyeceğiniz videoda sadece sütlaç tarifi var. Yani bunu fırına atmayın. Ben attım, siz yapmayın bunu. Katılaştı çünkü bayağı bir. Ölçüleri birazcık yanlış yapmışım.
Fırın sütlaç tarifini de sizin için bugün yapıyorum. Zaten 4 kap yapmıştım. O yüzden sıkıntı yok. Biz onları çoktan yedik. Ben birini sabah bitirdim. O yüzden dedim ki bugün de yapayım. Hem fırın sütlaç tarifini de paylaşmış olurum. Hem de siz kıvamını görün istiyorum. Çünkü kıvamı gerçekten katı olmuştu. Ben kendime eleştiriyi hemen yapayım. Şimdi de bunu yapıyorum. O yüzden eğer şu anda izleyeceğiniz tarifi beğendim diyorum, evet. Ama yapacaksanız mutlaka fırına atmadan direkt yiyin. Çok lezzetli oluyor. Evet, malzemelerimi hazırladım. Önce onları anlatarak başlayayım. Buraya ben bir çay bardağı pirinci yarım litre suyla beraber haşlamaya aldım. Biz iki kişi olduğumuz için çok yapmak istemedim. Fazla gelir çünkü. Eğer siz fazla istiyorsanız ölçüyü çoğaltabilirsiniz. Ben normal ölçünün yarısını yapıyorum sürekli. Normalde 2 çay bardağı pirince 1 litre süt, 1 litre su vardı. Ama ben yarıma indirdim. Burada dediğim gibi tekrardan söyleyeyim. 1 çay bardağı pirinç, yarım litre su var. Haşlanmaya bıraktım. Bu güzelce suyu çekecek. Lapa olacak neredeyse. Buraya da diğer malzemelerimi hazırladım. Yine yarım litre süt var. Burada 4 tatlı kaşığı dolu dolu tatlı kaşığıyla 4 tatlı kaşığı nişasta var. Pirinç unu da kullanabilirsiniz. Burada nişastayı açmak için 1 çay bardağı sütüm var. Bunun içinde açacağım. En son kıvamını artırmak için. Burada da tepeleme bakın dolu 1 çay bardağı şekerim var. Bu kadar malzemeler. Başka bir malzeme yok. Değil mi anneciğim muz? Afiyet olsun annem. Şimdi bu suyunu çekene kadar bekleyelim. Sonra ben diğer aşamalarla göstereceğim tekrardan. Evet, yumuşadılar ve suyunu çektiler. Şimdi ben yarım litre sütümü direkt ekliyorum ve karıştırıyorum. Şu kaynayana kadar bir de böyle karıştıracağım. Bunu da biraz çekecek. Sonra da nişastasını koyacağım. Bu tam yetiyor bize. Yani diğer türlü çok fazla geliyor. Bu tam denk geliyor. Çok güzel olacak. Hadi bakalım. Buraya da bir çay bardağı sütümü ve 4 tatlı kaşığı nişastamı koyuyorum. Onu ben şimdi sıyırırım. Evet, hafif göz göz oldu. Ben içine nişastayla suyu da koydum. Şimdi böyle yine kıvam aldı. Yine göz göz olmaya başladı. Hemen 1 dakika içinde falan da şekerini koyacağım. Bir 3-4 dakikada o şekilde kaynatacağım. Sonra da bu güveçlerimin içine alacağım. Evet, böyle 4 tane çıktı. Biraz da tencerede kaldı. Bunu hemen şimdi yiyeceğim ben. Bunun içine şimdi şöyle su koyuyorum. Yarılarına gelecek kadar koyarsanız daha iyi olur. Şöyle.
Yarısına gelecek kadar da su koydum. Şimdi 200 derecelik fırına alt üst fanlı vereceğim. Üstü kızarana kadar pişecek. Sonra da hazır. Evet, eşim arabayı sattı. Bu yüzden otokoltuğumuz bize geri geldi. Arasçığımla bunu güzelce temizledik. Her yerini sildik. Kılıflarını da hemen şeye attık. Bu kılıf çıkmıyor. O yüzden bunu yıkayamıyorum. Hemen sildim güzelce. Diğer kılıflarını da makineye attım. Onlar yıkanacak. Ben de buraya sütlacımdan koydum. Fırınlanmamış halinde bir yiyeyim dedim. Çok güzel olmuş. Tadı, tuzu, her şeyi yerinde. Mutlaka deneyin bu tarifi. Gerçekten çok güzel. Evet, sütlaçlarım hazır. Birazcık fazla çekmişler. Çünkü ben son ayara getirmişim ve unutmuşum. Ama olsun, çok güzel oldular. Şöyle. Şimdi ben bunları soğuması için buzdolabına alacağım. Evet, bu ağlamaların sebebi ne Aras? Anlatabilir misin? Aras'cığım diyorum, makarna yeni pişti, soğusun diyorum. Sabırsızsın. O yüzden de ağlıyorsun. Ağlayacak bir şey yok. Bekleyeceğiz, soğuyacak. Acıkmış, anladım ama yine 4 küp koymadım bu sefer. 8 küp koydum. Dikkat et, tamam mı? Soğusun güzelce, öyle ya, acele etmemize gerek yok ki. Evet, güzel makarnamız. Aras'a afiyet olsun. Evet, bugün akşam yemeğinde ıspanak yemeği yapacağım. Pirinçli ya da bulgurlu yaparım, bilmiyorum. Aras'ım zaten yediği için akşam da bunu yer. Güzelce doysun karnı. Bayağı çok almışız. Hemen bir an önce artık bozulmadan bunu pişirmem lazım. Bugün yemeği bu. Zaten dünden biraz tarhana çorbam da vardı. İkisini beraber yanına da yoğurt koyarım. Bize afiyet olsun bakalım. Biz Aras'cığımla dışarı çıktık akülü arabasıyla. Çünkü hava çok güzel. Hiç serinlik yok bugün. Birazcık sakinleşsin, evde durmuyor artık çünkü. Aras bay bay yap. Aras ilk defa parka girmek istemedi. Arabadan inmiyor şu anda. Tek elle sürmek çok zor oluyor. O yüzden Aras'cığım pedala bastığı için rahat ediyorum ben de. Kendisi basıyor pedallara. Tabii. Evet, arabamızı park ettik. Markete girmek istedi Aras'cığım. Marketten ona Yupo'nun şu drajelerini aldım yine. Evet, eve dönmeye çalışıyoruz. Evet, hadi bas gaz anneciğim. Bay bay yap otobüse. İnşallah bugün dönebiliriz. Basar mısın? Yürüyerek mi çıkacağız?
Bas. Biz eve geldik. Aras'cığım hemen o diğer yiyemedi onu. <laughs> Ayakkabılarını çıkaracağım derken o elindeki o kutuyu yere doğru çevirdi. Hepsi yere döküldü bir kutunun. O yüzden eve gelince hemen burada açtım bir tane yesin diye. Değil mi anneciğim? Afiyet olsun. Nasıl yiyorsun? Bir göster bakalım. Bir ham yap bakalım. İçine koy onu. Hı, hadi ham yap şimdi. Afiyet olsun. Ben de burada yemeğimi yapmaya başladım. Şöyle soğanlarımı kokusu çıkana kadar soteleyeceğim. İçine sonra ıspanakları, ıspanağın suyu çıkınca da pirinci koyacağım. Ben böyle bir fincan pirinç koyuyorum. Biraz da salça, alın size yemek. Bugün de böyle olsun. Yarın artık et yaparız inşallah. Suyunu salmaya başladı. Ben hemen pirincini koydum. Pirinç pişene kadar pişireceğiz. Pirinç zaten pişince ıspanak kesin pişiyor. Şimdi ben birazcık su koyacağım. Çünkü bu su buna yetmez, kendi suyu. Bir daha da çok fazla karıştırmayacağım. Belki su ilavesi yapabilirim tekrardan ama şimdilik yeterli. Ara ara kontrol ederim. Kendime şöyle kahve yaptım. Ben genelde bu şekilde seviyorum. Nescafe üçü bir arada falan sevmiyorum. Böyle süt tozuyla karıştırınca daha hoşuma gidiyor. Ben şimdi bunu içeyim. Hem biraz şöyle manzaraya karşı oturayım. Ben kahvemi içerken Aras'cığım da oyuncaklarıyla oynuyor. Kirpisini ve ambulansını almış gelmiş. Öyle sakin sakin oynuyor çok şükür. Bayağı bir dinlendim. Çok iyi geldi. Yemeğim de pişiyor. Kokusu gelmeye başladı zaten. Çok güzel bir hava var. Gündüz bilerek çıkmadım. Çok güneşte çıkarmak istemedim Aras'ı. Artık güneş kremi kullanıyorum. Çünkü Allah korusun yüzünde yanık falan, güneş yanığı sıkıntı olabilir. Lekeler falan. Benim var ama benim güneşten değil. <laughs> Çillerim var. Çok güzel hava gerçekten. Bulutlar var ama hiç rüzgar esmiyor. Sıcak ama bunaltıcı bir sıcak değil. Beğendim. Gidiyor bizimki.
Evet, saat 12'ye geldi. Aras'cığım bugün saat 11'de uyudu. Ben de evimi toparladım. Şimdi de ben de yatacağım. Önce videomu düzenleyeyim dedim. Kapanışı yapalım. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Yeni videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.